Merhaba arkadaşlar. Ben bugün bu L'Oreal'in yeni çıkardığı leke karşıtı güneş kremini deneyeceğim. Daha önceden bunu kullanıyordum. Bu turuncu olan serisini. O kadar memnunum ki. Çünkü bir kere yağlanma yapmıyor. Benim cildim de böyle çok yağlı bir cilt olduğu için hemen böyle yağlanmaya çok meyilli bir cilt maalesef. Şimdi bu <clears throat> bir kere şöyle söyleyeyim. Daha önce böyle şeyi kullanmıştım. Solenta Pigmenta'yı kullanmıştım doktor tavsiyesiyle. O da çok güzeldi ama bir sıkıntısı vardı. Neydi biliyor musunuz? Yani mesela makyaj yaptığım zaman bir de Akdeniz'de yaşadığım için aşırı böyle bir terleme yapıyordu ve ya bence o güneş kremi gidiyordu yani. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunu sür, istediğin kadar makyaj yap. Ne yapıyorsan yap yani. Bu konuda gerçekten çok başarılı. Önce yüzümün bu tarafına şu an bunu deneyeceğim. Benim bir de bıyık bölgemde de böyle çok fazla terleme oluyor. Bu inanılmaz kolay dağılıyor. Bence çok başarılı. Bak şey de kullanıyordum. Rook kullanıyordum daha önceden bir de. Rook da çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. Bence bu Rook'la yapı olarak aynı. Hem böyle çok daha böyle sıvı kıvamda. Hem de böyle daha kolay dağılan. Güzel yani Rook gibi. Ama Rook'ta şöyle bir sıkıntı var. Rook'ta ya Rook'un fiyatı çok arttı yani. Bir güneş kremi alacağız. Ne yani bir 700-800 lira güneş kremine mi verelim? Ya bir de şu kadarcık mil yani. O da ne kadardı? O da 50 mildi ve şu an 800-900 lira falan yani yanılmıyorsam. Çünkü en son baktığımda o fiyatlaraydı. Bence bir güneş kremine de o kadar verilmez. Çünkü günde 3-4 kere kullanıyoruz biz bunu. O kadar abartı yani. Şimdi de bu leke karşıtı olanı deneyeceğim. Benim yüzümde yani şu an çok göremiyor olabilirsiniz ama benim yüzümde güneş lekeleri var arkadaşlar. Yani neden? Çünkü ben Akdeniz'de yaşıyorum ve burası inanılmaz sıcak. Ne kadar korursanız koruyun o leke oluyor. Şimdi diğer tarafına da bunu deneyeceğim. Muhtemelen yapı olarak aynı. Yani ben öyle bekliyorum. İçeriği değişiyordur. Ama bundan sonra bunu alırım eğer yapı olarak aynıysa. Çünkü ya bir şey değil mi? Kokusu daha ağır ama şu an. Evet, buna göre kokusu. Ah, buna geldim. Buna göre evet. Buna göre kokusu daha ağır.
Ama yapısı gerçekten çok güzel. Yok, yapısı iyi. Beğendim. Yani leke karşıtı olması benim için bunu sollar. Sonuçta cilt tipimize göre almamız daha mantıklı. Şöyle. 2 dakika bekleyeyim bakalım yapışma hissi arasında bir fark olacak mı? 2 dakika bekledim ve geldim. Yok, aynı. Aynı arkadaşlar. Sadece bir tık daha parlak bence. Bir tık daha parlıyor. Bu bir tık daha mat. Ama belki o da şeyle, içeriğiyle alakalıdır. Güzel, ben beğendim. Güzel. O zaman bundan sonraki seçimimiz bu soldaki.